Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem eklem romatizmaları için yapılacak olan bir işlemdir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve adı, anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazınız. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısı olarak alalım ve kağıdı yanımızdan ayırmayalım. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şey tamamıyla yoluna girecektir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da özel bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem eşlerin aralarında kavgaları önlemek için yapılacak olan bir işlem. Bu tür işlemler yirmi yirmi beş gün içinde sonuç verir. Boşluk bıraktığım yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, aynı şekilde aşağıya da aynı bilgileri yazın. Ve daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın, ekran görüntüsü alıp evinizin etrafında herhangi bir toprağa gömün ve yirmi beş gün sonra evin içindeki huzuru göreceksinizdir. Eğer ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.